Lozan Antlaşması'ndan sonra Türkiye'de yaşayan azınlıklar, ki o zaman azınlık denmeye başladı ve Kürtler bundan çok mutlu olmadı diye hep konuşulur ve Kürtler hala günümüzde de bayağı bir işte protesto gösterileri falan yapıyorlar sanıyorum Lozan'da. Bugün öyle bir planları vardı. Bu konuda herhangi bir eksiklik var mıydı anlaşma hazırlanırken?
Şimdi azınlıklardan başlayalım. Lozan'da azınlıklarla ilgili en önemli karar nüfus mübadelesidir.
Evet.
1,5 milyona yakın Rum Türkiye'den Yunanistan'a gönderildi. Malları, mülkleri burada kalarak. 500, 600, belki 800 bin civarındaki Müslüman da adalardan ve Yunanistan'dan Batı Trakya hariç Türkiye'ye gönderildi. Malları, mülkleri orada kalarak. Bu anlaşma bugünkü şartlarda düşünülemez.
Büyük bir travma.
Büyük bir travma.
Büyük bir travma.
Hiç bilmediğin bir ülkeye gidiyorsun. O ülke senin dininde de olsa, senin dilinde de olsa.
Tabii.
Nitekim Türkiye'den gönderilen Rumların Yunanistan'da yabancı gibi karşılandığı, uzun süre soğuk muamele gördükleri, bunlar da nereden geldi ekmeğimizi paylaşacaklar diye kötü muamele gördükleri, aynı dramları bize gelen mübadil denilen, bize gelen Müslüman göçmenlerin de yaşadıklarını bunu biliyoruz. Fakat Lozan'da bu anlaşma yapılırken Lord Curzon'ı örnek vereceğim. İsmet Paşa tabii böyle söyleyecek. Lord Curzon'ı söyleyeceğim. Bu mübadeleyle iki ülke arasında barışın sağlam temelini kuruyoruz. Şimdi düşünün, Türkiye'de bugün 5-6 milyon kendisini Yunan vatandaşı hisseden Rum olsaydı barış olur muydu? Bugün Yunanistan'da 3 milyon civarında kendisini Türkiye'ye bağlı hisseden bir Türk nüfus olsaydı olur muydu? Bernard Lewis, büyük tarihçi, Osmanlı Rumlarının kendilerini Osmanlı'ya değil Yunanistan'a bağlı hissettiklerini yazar.
Evet.
Bu benim iddiam değil işte, yani yabancı kaynaklardan örnek gösteriyorum. Balkan Savaşı öncesinde ve Balkan Savaşı sırasında Türkiye'deki Rumlar Yunan ordusunu desteklemek için kampanya açtılar, bağış topladılar. Averof zırhlı gemisini Yunanların alabilmesinin sebeplerinden biri Türkiye'den gönderilen bu bağışlar. Çok uluslu imparatorlukların hepsinde, sadece bizde değil. Milliyetçilik fikri uyanınca sadakat değişiyor. O zaman çok büyük dramlar yaşandı, çok büyük facialar yaşandı. Ama Yunanistan ve Türkiye'yi savaşın eşiğine getirecek olan bir problem çözülmüş oldu. Nihayet Türkiye'den giden Rumlar orada kaynaştılar, mal mülk sahibi oldular. Bize gelen Müslümanlar da bizden kaynaştı. Hiçbir fark kalmadı. Tarih melekler tarafından yazılmıyor.
İnsanlar tarafından yazılıyor.
<laughs> Evet, doğru. Peki Kürtler meselesinde de.
Kürtler meselesinde Lozan'da İsmet Paşa'nın yaptığı konuşmalarda Musul söz konusu olduğu zaman Türkler ve Kürtler kavramını kullanıyor. O vakit işte bu ulus devlet fikri bütün zihinlerde olduğu için halk ne istiyor düşüncesi var. Halbuki Orta Çağ'da fetihler, istilalar yapılırken halk ne istiyor diye bir şey yok. İsmet Paşa, Musul ve Kerkük'te yaşayan Türklerin ve Kürtlerin Türkiye'ye bağlı olmak istediğini, bir kurulacak Irak devletine ya hele de İngiliz idaresine taraftar olmadıklarını söylüyor. Ama demin söylediğim sebeplerle Musul alınamadı. O dönemde Mustafa Kemal Paşa'nın misak-ı milli sınırlarını anlatan 3 konuşması var. Lozan'dan önce milli mücadelenin ilk yıllarında, hatta ilk yıl içerisinde diyor ki Misak-ı Milli Hatay'ı içine alır. Bugün Suriye'de bulunan Türk bölgelerini sayıyor. Bunu içine alır. Musul, Kerkük ve aşağıya iniyor. Süleymaniye'yi, Irak'ın güneyi, Körfez, Süleymaniye'yi içine alarak Hakkari'den yukarı doğru gider.
Hı hı.
Amaçları buydu bizimkilerin. Bir takım fanatik Kürt milliyetçilerin izah ettiği gibi Lozan'da hadi Kürtleri bölelim diye Türkler emperyalistlerle anlaştı değil. Ama güçleri yetmedi. Bugün Kürt meselesi Türkiye'nin ciddi bir problemidir. Bunu birlikte yaşamayı sağlayacak bir sürece koymak suretiyle elbette terörizme asla meydan vermeden, asla fırsat vermeden bir reform süreci içerisinde düşünmemiz lazım.
Bir de şunu sormak istiyorum size. Laiklik kelimesinin, çünkü Türkiye bir İslam devleti, Lozan'da kullanıldığı, bunu da hani sizin kitabınızdan gene şey yapacağım. Rıza Nur ilk defa Lozan'da gündeme getiriyor ki kendisi de muhafazakar bir vekil aynı zamanda, değil mi?
Tam muhafazakar değil ama muhalif oldu sonradan.
Muhalif oldu. Laiklik kelimesi anlam olarak ilk defa Lozan'da mı kullanıldı? Yeni kurulacak Türkiye Cumhuriyeti'nin nasıl bir ülke olacağına dair bir belirteç olarak.
Evet. Laiklik kelimesini kullanmadan onu ifade eden Osmanlı döneminde de düşünürler, bürokratlar, devlet adamları var. Fakat laiklik kelimesini çok iyi Fransızca bildiği için benim tespitlerime göre bir başkası daha başkasını tespit edebilir. Rıza Nur'dur. Oradaki mesele şu. <clears throat> Lozan'da adli kapitülasyonlar konuşuluyor. Biz diyoruz ki kaldıralım. Kapitülasyonlar ne?
Bu ülkedeki yabancı devlet tebası ticaret için gelmiş. Bunlar Türk hukukuna, Türk mahkemelerine tabi olmazlar. Türk polisi bunları tutuklayamaz. Türk icra daireleri bunlar hakkında takibat yapamaz, kovuşturma yapamaz. Nasıl olacak? O yabancı konsolosluklardan izin alınacak. Biraz önce söylediğim değerli diplomat, Büyük Sadrazam Ali Paşa Paris Kongresi'nde Fransızlara, müttefiklere, İngilizlere hitap ediyor. Diyor ki bu diyor bir devlet içinde 40 devletin olması demek. Öyle bir durumda bunu kaldıracaksınız. Lord Curzon diyor ki ama diyor siz İslam devletisiniz. Benim diyor danışmanlarımdan öğrendiğime göre İslam hukuku yalnız Müslümanlara uygulanır. Siz Türkiye'de kalacak olan gayrimüslimlere ve yabancılara İslam hukukunu uygulayamazsınız. <coughs> Kapitülasyonun gerekçesi olarak savunuyor. Bunun üzerine Rıza Nur, İsmet Paşa değil Rıza Nur. O komisyonda bulunan Rıza Nur. Bu konuları da çok iyi bilen bir adamdır. Rıza Nur yaptığı konuşmada diyor ki Türkiye laik bir devlet olacak. Yani diyor vatandaşlarına vatandaş gözüyle bakacak. Hangi dinden diye bakmayacak. Din ve ırk ayrımı gözetmeden bir devlet kuracağız. Onun için sizin bu argümanınız geçmişe dairdir. Yeni Türkiye için geçerli olmaz. Lozan'da kapitülasyonların kaldırılmasını sağlayan temel Türk argümanlarından biri Rıza Nur'un bu konuşmasıdır. Bu Tevhid-i Efkar gazetesinde bu konuşma aynen çıkıyor. Laik kelimesi de geçiyor. Gazete parantez açıyor. Laikin yanına ladini yazıyor.
Hmm.
Yani ladini dinsiz diye de tercüme edilebilir. Dinle ilgili olmayan konular diye de tercih edilebilir.
Din olmayan.
Yani şu kalemin güzelliğinin veya çirkinliğinin dinle bir ilgisi yok. Ortalık karışıyor. Niye böyle olacak falan diye Rıza Nur'un aynı gazeteye gönderdiği bir açıklama var. Benim kitapta o açıklama aynen yer alıyor. Orada diyor ki ben bu diyor burada diyor laikliği diyor dinsizlik anlamında kullanmadım. Cemudi anlamında kullandım. Yani maddi konular, ticari konular, nasıl söyleyeyim, dünyevi konularla ilgili olarak kullandım. Yoksa biz Müslümanız, Müslüman kalacağız diye devam ediyor. Laiklik kelimesinin yabancı olması ve ilk kullanılmaya başlandığında sözlüğe bakıp neymiş deyip Fransızca sözlüklerden ladini diye aktarılması bu tartışmalara yol açtı. Ki Rıza Nur çok muhalifti. Hatıralarında Cumhuriyete, özellikle Atatürk'e nasıl ağır eleştirilerde bulunduğu bilinen bir gerçek.
Şunu da sormak istiyorum. Şimdi zaman zaman gündeme geliyor ya, Lozan'da bir güncelleme olması mümkün mü? Herhangi bir şekilde mümkün mü?
Bunu hiç ağzına almaması gereken Türkiye'dir. Maalesef Cumhurbaşkanı Lozan güncellenmeli diye içeriği belirsiz, neyi güncellenecek belli olmayan bir konuşma yaptı. Bu Türkiye'nin bu iktidar döneminde uyanan bir şüphe, Lozan'ı değiştirerek topraklarını genişletmek istediği şeklinde Yunanistan'a propaganda fırsatı verdi.
Hı hı.
Özellikle Mitsotakis'in son 5 yıldır Türkiye'ye karşı yaptığı hücumu gördüğünüzde Türkiye genişlemeci bir siyaset takip ediyor. Türkiye Lozan'ı değiştirmek istiyor diye yaptığı konuşmalar var. Hatta çok vahimdir, bir konuşmasında diyor ki Yunanistan müttefikleriyle beraber güçlüdür. Müttefikler dediği kim? Batı, Avrupa Birliği ülkeleri. Böyle bir durumda Türkiye'nin Lozan'ın değiştirip de nereye alacağız bana söyler misiniz? Birisi çıksın, o
Ama Sayın Cumhurbaşkanı diyordu ya, adaya bağırdığımızda duyduğumuz adalar gitti elimizden.
bağırdığınızda duyuluyor ama bir başkası da bağırdığımızda şuradan duyuluyor diyebilir. Bağırdığımızda duyuluyor meselesi değil. Bunun askeri, siyasi, diplomatik bakımdan uygulanabilirliği önemli. Biraz önce söyledim. Bırak çıkarma gemisini, Mehmetçiğin Afyon'dan İzmir'e koşarak gelen Mehmetçiğin bineceği kayık yoktu. Üstelik o kayıkla aşması gerekenler de İngiltere'nin, Fransa'nın harp gemileriydi. Şimdi tutup da yani orada birkaç tane aday için bu tür şüphelere yer açıp Türkiye'yi bir tür yalnızlığa sürüklemek. Sen böyle sürükleniyorsun ama öbür taraftan da adam diyor ki Yunanistan'ın Türkiye ile denk bir güç olmadığını bilen Mitsotakis diyor ki Yunanistan müttefikleriyle güçlüdür. Türkiye de müttefikleriyle güçlü olabileceği, daha da güçlü olabileceği bir diplomasi yapmaya mecburdur. Bütün Cumhuriyet tarihinin bize öğrettiği bu. Diplomasi yaparak müttefiklerimizi artırmak.
Yani günlük siyasetin aslında gelgitleriyle karar verilecek ya da konuşulacak bir durum değil. Ve Lozan'da güncelleme olması da dediğiniz gibi pek de mümkün gözükmüyor. Evet. Nasıl geçti bilmiyorum ama geçti.
Güzel oldu, evet.
Eksik kaldığımız, sormayı atladığım sorular umarım ki yoktur ama
Lozan'da bir tazminat meselesi var, onu söyleyeyim.
lütfen.
Böyle sosyal medyada dolaşıyor, yine aynı siyasi kesimden. İsmet Paşa Yunanistan'a Türkiye'nin tazminat hakkını bağışladı. Gerçekten de Yunanistan'ın Sakarya'da mağlup olduktan sonra geriye çekilirken ve işgali yaparken Anadolu'da çok büyük tahribat yaptı. Buna hem tecavüzler, katliamlar var, hem de ekinleri yaktılar. Evleri Eşyaları falan tahrip ettiler. Bu tahribat o zaman uluslararası bir komisyon tarafından tespit edildi. Bu komisyon çalışmalarında Halide Edip var, Yakup Kadri Karaosmanoğlu var. Onlar da gazeteci olarak izliyorlar. Türkiye bunun karşılığında şu kadar milyon altın lira, yanılmıyorsam 50 milyon ya pardon 5 milyon altın da olabilir. Rakam farklı olabilir. Tazminat istiyor. Sonunda İsmet Paşa bu tazminattan vazgeçti. Bunu söylediğimizde karşıdaki ya şu İsmet Paşa'nın da herifin yaptığına bak yani. Yuh! Ama bunun sebebi var. Yunanistan da Venizelos da diyordu ki Türkiye'de kalan Rumların şu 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 gayrimenkulleri var. İşte tapuları, Türkiye bunun tazminatını versin. Öbür taraftan İngilizler, Fransızlar, bir ölçüde de İtalyanlar Türkiye'ye Almanların yanında savaşa girerek savaşı 4 yıl uzattınız. Bizim şu kadar kaybımıza mal oldunuz. Bize yine 5 milyon altın civarında tazminat verin diyorlardı. Bu tazminat meselesi günlerce Lozan'da kavga edildi. Bir sonuca varılamadı. En sonunda dediler ki ya bu tazminat yüzünden bunu Lozan'a çıkmaza sürüklemeyelim. Hepimizin barışı ihtiyacı var. Hepimiz tazminattan vazgeçelim dediler. İsmet Paşa Ankara'ya sordu. Rauf Orbay tamam dedi. Gazi tabii ki tamam dedi ve tazminattan vazgeçtiler. Şimdi işin bütününü böyle almayınca İsmet Paşa'ya bak görüyor musun? Adam Yunan'dan alacağımız, ya Yunan Anadolu'yu yaktı, yıktı. Ne olurdu tazminat alsaydık? Zaten fakir bir ülkeydik, yoksul bir ülkeydik. Şu kadar şehit gaziydi. Anadolu'daki evlilik çağındaki kadınların yarısı dul kalmıştı. 12 yıl savaşın faturası bu.
Evet.
Ama tazminatta da böyle. Onu söylemek istedim.
Peki. Şimdi eminim atladığımız şeyler olmuştur ama ben bu kitabı okumanızı öneriyorum. Lozan'ı birazcık daha iyi anlamak için. Taha Bey, size de çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun. Bir cümle söyleyeceğim.
Yani buyurun.
Sağcı olun, solcu olun, İslamcı olun, Atatürkçü olun, laik olun, ne olursanız olun ama okuyun lütfen.